Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 28. bölümü final sahnesi herkesi çok üzdü. Serkan'ın gitmesi ve uçakta bir kazaya uğraması herkesi çok üzdü arkadaşlar. Serkan Bolat özel uçağıyla İtalya'ya gidiyordu ama uçak bulunamadığı için uçağın kaza yaptığını söylediler. Henüz Serkan'dan da bir haber alınamıyor. Tabii ki 29 bölümünü sabırsızlıkla bekliyoruz. Fragman gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.